Herkese merhabalar. Bugün e, internetten bir far temizleyici sipariş ettik. Specsol marka. Böyle bir set halinde geldi. E, setin içeriğinde iki tane mikrofiber bez var. Ve şöyle cilası mevcut. Küçük bir şekilde cila göndermişler. Ve şu şekilde e, Specsol far temizleyici ürünümüz gelmiş. İlk olarak e, spreyimizi şu şekilde fara uyguluyoruz. Şimdi e, bezimizle nemlendiriyormuşuz, ıslatıyormuşuz. Ve öyle silmeye geçiyoruz. Ve çıkan lekeyi görüyorsunuz. Ve bu işlemden sonra e, kuru bir bezle kurulayıp cilamızı sürüyoruz. Ve sonra kuru bezle şu şekilde siliyoruz. Ve sonuç.